Evet motor tutkunları, uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Evet arkadaşlar, yaz geldi malum biliyorsunuz. Ee, biz de çok fazla çıkmıyoruz çünkü gündüzleri çok sıcak oluyor. Şu an saat altı buçuk ve yanıyorum yani, çok sıcak Muğla biliyorsunuz. Arada bir denize kaçamak yapıyoruz ama işte kamera vesaire çok almıyorum. O yüzden e, video kaydı çekemiyorum maalesef. Bugün de bir Marmaris yapacağız. Evet arkadaşlar, yeni motorumuzla ilk defa Marmaris yapacağız. İnşallah kazasız belasız gidip geliriz. Zaten arkadaşlar yani e, bir tık pişman oldum diyebilirim R K S'yi sattığıma. Neden? <laughs> Çünkü arkadaşlar ben Naked çok sevmiyorum. Hani Naked bana yakışmıyor diye e, düşünüyorum ki e, birçok yorumda öyle geldi bana geri dönüş olarak. Naked motoru çok yakıştırmadılar. Önceki R K S R iki yüz elliyi daha çok beğendiklerini söylüyorlar Instagram'dan takipçilerim. Instagram'dan takip etmeyenler arkadaşlar, Instagram'da daha aktifim. Yani sürekli paylaşım yapıyorum. Dediğim gibi YouTube'a biraz uğraştırdığı için çok video paylaşmıyorum. Giremiyorum yani. O yüzden Instagram'da daha aktifim. Açıklama kısmından Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bu ara zaten izlenmelerim de düştü. Hani çok bir şey yok ama elli yüzde olmasın be. <laughs> Instagram'da zaten dört bin takipçim var. Hiç izlemiyor mu kimse? Biraz izleyelim arkadaşlar. Yorum falan yapalım, paylaşalım. Yani böyle şeyler önemli. Ben sizin için çekiyorum sonuçta. Arka planda daha çok bir uğraş gerektiriyor. İşte dediğim gibi yani çok fazla e, video çekemiyorum ve çok fazla da kullanamıyorum. Yani bir tık pişman oldum diyebiliriz. <laughs> Tamam, aslan besleyen yemini esirgemez diyoruz ama bu da çok yakıyor be arkadaşlar ya. Karnını doyurmakta zorluk çekiyoruz maalesef. Yine kestirme yolumuzdan hemen.
Abo. Gerçekten hani yüksek C C güzel arkadaşlar, iyi oluyor ama güç yetmez bir e, içişi var yani. Çok fena yakıyor. Şuraya çekelim. Giray'ı bekleyelim şimdi. Evet arkadaşlar, yola çıkıyoruz. Evet. Dur bekle, geliyorum. Sensin sen. Gelin teker. <laughs> Öyle şeylere karşıyız arkadaşlar, yapmıyoruz. Direkt uzuyor ya. Arkadaşlar X J altı ile sıfır dokuz arasında çok fark var. Arkadaşlar gerçekten X J altı ile sıfır dokuz arasında çok büyük fark var. Yani bunun kasa biraz ağır kalıyor <laughs> neredeyse. Bu yanlış hatırlamıyorsam yüz doksan yüz doksan beş kilo arasında bir şey olması lazım sıfır dokuz. Bu iki yüz beş kilo ve gitmiyor arkadaşlar. Ama işte sesi olsun efsane. İvmelenmesi de güzel. Kötü değil. Tatmin ediyor. Ama dokuz gibi uzamıyor tabii ki. dokuz hemen <laughs> kayboluyor gözden. <laughs> Çok güzel makine ya maşallah. Neyse ben düz yolda sizi tekrardan sıkmayayım arkadaşlar. Sakar'ın başında açarız yine virajlarda. Vay. Evet geldik arkadaşlar, Sakar'ın başındayız.
Arkadaşlar daha alışık değilim motora. O yüzden çok riskli hareketlere girmiyorum. Yani çok fazla yatırmak istemiyorum. Sonuç olarak arkadaşlar buralar pis değil. Yani ne olacağını bilemeyiz. Yağ dökülür, bir şey olur, su olur. <clears throat> Sudan bile kayar yani. Lastik sonuçta. <clears throat> Heh, mesela araba olur. O yüzden bir de gerçekten gerek yok ya. Hani bakıyorsun. Ben tamam. Ben tamam. Viraj yaparken kaza yapmadım. Hani yağmurdan kaydı, çarptım. Ama işte sıkıntı hala çekiyorum ve çekmeye devam edeceğim. Şu motorcu dostu bariyer olsaydı o iyi olurdu. Onlardan yoktu zaten, benden sonra yapmaya başladılar. Ya şu an bile bayağı yatık arkadaşlar. Bak gene bir dişimiz gitti. Bak ortalı gitme işte. Ya geçeceksen geç, ya gideceksen git. Allah Allah, ben anlamıyorum bu insanlar. Bak aynanın ortasındayım şu an. Hani derdin ne ki, neyine inat ediyorsun yani? Bak şimdi de gelir önüme atlar. Ne, kız mı? Değil. Allah Allah. Vallahi ya çoğuna var ya boşu boşuna ehliyet veriyorlar. Herkesin araba kullanmaması lazım ya. Bak abicim sen de sollamaya çıktıysan geç solla. Yola güvenmiyorsan geç sağına bekle. Ama aceleye gerek yok arkadaşlar yani buradan makas atıp geçmeye falan filan. Risk oranını arttırıyorsunuz sadece. Hiç gerek yok. Heh, geç işte, sollayamıyorsan geç. Olay bu. Bu kadar basit. Risk oranını arttırmaya gerek yok. Virajda neyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz sonuç olarak. O yüzden ölümüne gitmeye gerek yok arkadaşlar. Yani en iyi motorcu sıkıntısız, sakatsız bir şekilde motor sürendir. Abimin de lastiği patlamış.
Bence güzel, zevkli. Naked'a alışık olmadığım için üstünde durmakta zorluk çekiyorum arkadaşlar. Gerçekten aşırı derecede bir rüzgar alıyor. Of, Akyaka'ya geldik, cehennemle buluştum var ya. Çok sıcak. Burası Akyaka giriş arkadaşlar. Akyaka'nın girişi buradan. Biz Marmaris'e doğru gidiyoruz. Motor şu an doksan iki derece altında yanıyor. Yapma işte. Yol aşırı kalabalık arkadaşlar. Geç. Tabeladan dolayı geçmemiş olabilir. Bir de önünde araba var. Bir nefes alalım. Arkadaşlar çok nemli, çok sıcak buralar. Abi direkt uzuyor ya. Gerçi benim de elim biraz korkuyor, basamıyorum. Yakıyor diye de. Çok kalabalık arkadaşlar.
Yani bunların ne yapacağı belli olmaz. Bu dönecek mesela. Hemen biz şuradan soldan kayalım. Otobüs ne yaptı lan? Tükürdü mü? Oo, hamur gidiyor. Bu arabayı canlı görmeyeli uzun zaman olmuştu ya. Bayağı bir sene oldu. Limited Edition herhalde. Evet arkadaşlar, yine Marmaris yolundayız. Evet, bu yazın kimler geliyor arkadaşlar? Ya da kimler geldi gitti Marmaris'e ya da Muğla'ya tatile? Beğendiniz mi? Bunları bir yorumlayın bakalım. Hem sohbet muhabbet olmuş olur. Çünkü merak ediyorum arkadaşlar, Muğla'ya gelenler Muğla'yı beğeniyor mu? Yani beklentileri karşılıyor mu? Malumunuz yaz tatili geldi arkadaşlar. Okullar kapandı. Tatil ayı başladı. İki ay. Yaz yaz dedik, o kadar yazı bekledik. Yazın da sıcaktan dışarı çıkamıyoruz ya. Nasıl iş anlamadım ya. Neyse ben kayda Marmaris'in girişinde tekrardan açayım. Yüksek hızla gittiğim için arkadaşlar mikrofonda patlama oluyor. Nedense çözemedim. O yüzden yani videonun çoğu yerini kesmek zorunda kalıyorum. Videoyu kesmeden böyle yavaş gittiğim yerlerde size bir video kesiti çıkartacağım yine. Evet arkadaşlar, yeşil yanıyor, hemen geçelim. Ih. Ve anlık olarak Marmaris'e Bir şey anlatıyor da anlamıyorum ne anlattığını. <laughs> Anlık olarak Marmaris'e girmiş bulunmaktayız. Burada Yamaha servisi var. Hatta sağdaydı pardon. Orada bayisi, burada servisi var sağ tarafta. Tam karşısında. Marmaris'te burada Honda servisi var arkadaşlar. Honda bayi, hem servis hem bayi olması lazım. Evet. Ama şu an dükkan kapatmışlar. Bugün günlerden ne? Perşembe. Aradan aradan şuradan öyle aradan dereden aradan dereden hmm, geçelim. Şu an arkadaşlar Marmaris'te bir Zafer ustamız vardı. Onun yanına gidiyoruz. İki motor daha vardı ama biraz onlar önden çıkmıştı. Biz de çok sıkmadan geldiğimiz için yavaş yavaş yetişemedik. Muhtemel onlar e, basarak geldiği için hızlı gelmişlerdir. Çok bozuk yollar ya. Ya abi sen Marmaris'sin ya. Parke taşı nedir gözünü seveyim. Abi döşe şuraya sıcak asfaltı. Döşe sıcak asfaltı. Aksın gitsin be. Şuna bak. Oo, Konya'yı bulduk arkadaşlar. kırk iki bin oldu motorumuz. Yaklaşık bin kilometre sonra bakımını yaptıracağız arkadaşlar. Bu ayarlı manetleri de hiç sevmedim arkadaşlar. Çünkü bunlar çok iyi bir şey değil yani. Benim hoşuma gitmiyor çok fazla. O yüzden yüksek ihtimal Zafer ustamızın yanına geleceğiz yine. Ona değiştiririz bunları. Onda da Yamaha M T dokuz var, yeni kasa. Çok sağlam, çok güzel motor kullanıyor maşallah. Yani kendi zaten motorcu, anlıyor her şeyden. Muhtemel ona değiştiririz. Orijinal manetleri elimde. Onları taktıracağım. Yani şekil olarak güzel gösteriyor ama arkadaşlar işte bilmiyorum, bana çok işlevini görmüyormuş gibi geliyor.
Geldiğimizi belli edelim biraz. Onları da aramadık ama. Hadi. Ha, kırmızı yanıyormuş. Şuradan. Selamun aleyküm. Eyvallah. Ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar. Evet. Geri dönüşteyiz arkadaşlar. Hard bir gazlama oluyor. Bir tane N K'lı var götümde. Uğraşma boşuna, yetişemezsin. Ya şimdi gece olduğu için vizörüm açık. Şef, e, siyah vizör var. O yüzden geçmeyeceğim seni. İki tane ölümcül N K var. Ya ben basmayacaktım normalde. Niye beni gaza getiriyorsunuz ki? Allah Allah. Gözlerim yandı şu an. Ama iyi gidiyorlar. Şimdi bizim ışık ee, sarı olduğu için, bak onlarda şeffaf vizör var. Sarı olduğu için önümü göstermiyor. Benim bu aşağıdaki ışıklar olmasa ben yolu göremiyorum yani. Öyle bir dezavantajım var. Gecede olduğu için şu an gözlerim açık, yüz kırkla gidiyorum. Ağlıyorum resmen. Yoksa tabii ki yiyemezler. Öyle bir şey yok. Baksana adama selektör atayım, belli bile olmuyor.
Ee, ekibimizde dokuz vardı. K T M yedi yüz doksan vardı. Bir tane de dört yüz elli S R vardı. Ben ışıklara takıldığım için onlara geçildim. Onlar önden gitti. Bunlar da rolleniyorlar da. Benim gözlerim gitti yalnız. Ağlıyorum. Hiçbir şey göremiyorum, göremiyorum. Abi gidilmiyor, yok. Neyse gel sizi biraz oynaştırayım ben. Ama çok zevkli ya. <laughs> Güzel gazlama ama ha. Gece gece. Açı nasıl bilmiyorum ama inşallah iyidir. İşte yüksek hızlarda çok patlama sesi geliyor arkadaşlar. O yüzden e, çok bir anlamı olmuyor ama.
Evet arkadaşlar, yine bomba bir gazlama oldu. Gözlerim ne kadar yaşarsa da <laughs> ya çok yaşardı gözlerim. Bu gece e, şeffaf vizör olayı bambaşka bir şey. Şimdi e, diğer motorlar, onları geçtik, beni bekliyorlardı büyük ihtimalle. Yavaş yavaş gideyim de gelsin onlar. İnşallah geçerler. Geliyorlar herhalde. Evet. Dönüş yolundayız arkadaşlar. Bir gazlamanın daha sonuna geldik. Yakıt ışığımız yanıp yanıp sönüyor. İnşallah yolda kalmayız. Durmayı düşünmüyorum. Şu an bassam çeker. Ama gerek yok. Araya sıkıştırmak istemiyorum kendime. Abi çok rüzgar alıyor ya. Var ya, nasıl sallanıyorum şu an, duramıyorum ki. Pata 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 pata. yüz kırkla gidiyor Fiorina'da. Yani nasıl gider? Bak böyle bir gider işte. Ama zor duruyorum. Çok, çok iyi ya. Ama sömürüyor şu an, sömürüyor. Vizörü de kapattım şu an. Yani görüş alanım biraz düştü. Odaklanamıyorum arkadaşlar.
Ya geç geç oynaşma bizde geç. Viteste düşmedim, biraz yüksek kaldı. Bir sakinleyelim, bir yavaşlayalım. Evet arkadaşlar, size Muğla eşliğinde bir gazlamanın daha sonuna geldik. Hepinize iyi günler, kazasız belasız sürüşler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.